Selamünaleyküm. sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi dört. Vazgeçilmez sarmiçimi annem şu anda yapıyor. Allah peygamber ondan razı olsun. Her zaman dediğim gibi annem ne zaman gelse buraya bereketiyle geliyor. Şu anda vazgeçilmez sarmiçimi yiyeceğiz. Hay maşallah, vazgeçilmez sarmiçimi yapılıyor arkadaşlar şu anda. Ve evet, şu anda boksörüm Ahmet evladım sağ koreşim zerzevatını döktü şu anda. Evet, hay maşallah, sarmiçimiz hazır. Vasiyetimdir. Özel kasasında sarmiç yapılsın ve dağıtılsın. Vazgeçilmez sarmiçim. Evet, anlatmaya gerek yok.
Ben lahmacun değil.
Vasiyetimdir. Lahmacun sarmış dağıtılsın. Hay maşallah. Şunun güzelliğine bakın ya. Evet. Vazgeçilmez sarmiçim. sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi dört. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Hay maşallah. Şunun güzelliğine bakın ya. Allah Allah.